Merhabalar, benim adım Alaaddin Kahya, Almanya'dan gelmekteyim. Uzunca süredir dişlerimle alakalı problemlerim vardı. Bunu çözmek amacıyla internette araştırma yaptım. Sonuçta Alman Diş Hastanesi ile bağlantı kurdum. İlk bağlantı kurduğum Bayram Bey, Alman Diş Hastanesi'nin yetkilisi, Almanya'daki yetkilisi sağ olsun gayet sevecen ve çok iyi bir şekilde beni karşıladı. Merak ettiğim soruları cevapladı. Ve İstanbul yolculuğum bu şekilde başladı. Tedaviye karar verdikten sonra Bayram Bey İstanbul'daki Alman Diş Hastanesi ile gerekli çalışmaları yaptı ve ben İstanbul'a uçtum. Evet, İstanbul ayağında otel rezervasyonlarım yapılmış idi. Otelden, pardon, havaalanından beni Kenan Bey karşıladı. Kenan Bey sağ olsun son derece ilgili, son derece sevecen bir arkadaş. Aldı, otelime yerleştirdi. Hemen ertesi gün diş tedavim başladı. Tedavi sürecinde de Ali Onur Saydam Hocam, Fiyan Hocam ve diğer asistan arkadaşlar gayet güzel bir çalışmayla beni şu anki halime getirdi.